Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Helloneighbor oynayacağız. Evet, şimdi yeni oyun tuşuna basalım. Bugün Hello Neighbor'ın birinci bölümünü bitireceğiz. Evet, komşumuzdan sesler geliyor. Ne oluyor orada? Bizim karakter yavaş yavaş komşuya yaklaşıyor. Arkadaşlar burada kaçamıyorum. Oyun kendini burada kilitliyor. Onu da söylemiş olayım. Evet. Anahtarı masaya koydu. Evet, oyunumuza başlayalım. İlk önce evimize girelim. Evimizin kapısını açalım. Bir kutu almamız lazım. Kutu burada var mıydı? Evet, var. Şöyle bir tane ve bir tane daha ve bir tane daha. Hı hı. Şimdi komşumuzun evine doğru gidelim.
Komşumuz mışıl mışıl uyuyor. Bizi gördü. Biz de yukarıya çıktık. Şu an buraya gelemez. Şöyle, şöyle, şöyle. Ve buradan, buradan şöyle. Evet. Şimdi elimize bir kutu alalım. Çat. Tamam. İki kutumuz kaldı. Burada bir tane hmm, çerçeve var. Çerçeveyi alalım. At şunu gitsin. Şöyle girelim şuradan. Evet. Araba anahtarını alalım. Tamam. Şu anahtarı da alalım. Şurayı açalım. Fırlat gitsin. Aç kapıyı. Şimdi aşağı inelim. Komşumuz geliyor. Kaç. Tamam. Şöyle anahtarı alalım. Şu anahtarı atalım. Komşumuz geziniyor. Biz de şuraya bir tane kutu koyalım. Şöyle kutumuzu koyduk ve bir tane daha kutu koyalım. Şimdi bunun üstüne zıplayalım. Şöyle zıplayt. Yanlışlıkla attık. Nereye düştü? Şurada. Al. Heh. Şöyle. Atma. Zıpla. Çek. Zıpla. Çek. Aha. Al şunu. Komşumuz uyuyor. Şimdi sessiz ve yavaş hareketlerle Uyandı uyandı. Kapat kapıyı. Şöyle şunu alalım. Atla. Tamam. Elimizdeki şeyi alıp burayı açalım. Ve yukarıya tırmanalım. Artık şunlar bizim işimize yaramayacak. Fırlat gitsin. Şuraya gelelim. Yavaşça. Anahtarımızı alalım. Şu sandalyeyi de alalım. Ve camı kıralım. Tamam. Şimdi atla şuradan. Bizim komşu burada. Şöyle. Ha. Şimdi komşu evine girsin bir. Oraya gitme komşu. Uyur inşallah uyur. Mutfağa gitti. Tamam, biz de mutfaktayken. Evet. Girdik. Yükleniyor. Yüklendi. Aşağı doğru inelim. Kapıyı açalım. Buraya girelim. <clears throat> Şunu alalım. Evet. İlerleyelim. Şurayı açalım. Açamadık. Açtık.
Yürü yürü yürü. Böyle. Buradan buraya. Şuradan el fenerini alalım. Heykeli alalım. Kapıyı açalım. Açtık. Şunu alalım. Şuraya atalım. Al. Gir şuraya. Tamam. Şunu alalım. Şuraya atalım. Tamam. Girdik. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Koyamadık. Şunu el fenerini atalım önümüze. Şunu al. Yavaş. Hayır. Tamam. Böyle iyi gözüküyor. Bir daha deneyelim. Evet, yaptım arkadaşlar. Şöyle şuradan yukarıya çıkmamız lazım. Yavaşça. Şöyle. Çat. Çat. Tamam. Şuradan çat. Evet. Buraya geldik. Şurada bir yer var. Şuna dokunuyoruz. Çalıştıralım bunu. Evet, çalıştırdık. Şimdi buradan yukarıya çıkalım. Buraya. Evet. Şöyle. Çat. Şuradan.